Oo, üşüdüm üşüdüm üşüdüm. Çok soğuk. Saat sekiz buçuk. Bugün beş Aralık iki bin yirmi üç. Kübra'yı okula gönderdim. İşte geliyor özel harekat. Aa, yanlış yazdım ya. Neyse, silgi nerede? Ha? Ha, altta mıymış? Boyu uzun olunca sıkıntı yok değil mi? Bütün yönleri anladık. Gayet güzel. Tamam, o zaman ne yapalım? Diğer sayfaya çevirelim. yetmiş ikiye. Bugün kroki çizeceğiz. Hayır. Ankara yolu bizim güneyimizde. Ankara yolu şu anda bulunduğumuz okulun neresinde? Güneyinde. Hadi bakalım, öğle arası çıkıyoruz. Atakan hadi.
Bir kere daha deneyebilirim.
Yok yok. Tek yazılmayan Kübra, o yüzden ona verdim yap yapmayı.
Şöyle.
Hadi Kübra.
Yapacağım.
Sessiz. Bir dakika.
Ay tam kamera çekerken olmuyor işte.
<laughs> Aynen öyle. Bak şöyle yapıyorsun ya.
Tamam.
Sonrasında bak ben
Çevirdim demin öğretmenim ama olmadı.
çok güzel. Evet, tahtayı bir inceleyelim. O son yazdığım üçüncü ve dördüncü cümle sizce doğru mu? Yanlış mı? Ne diyorsunuz? Buradaki uçları, ha bak şunların hepsi yerde kalmış. O yüzden bunlar ne yapıyor? Çiziyor işte yeri. Şunları toplayıp atalım. Bugün beş Aralık iki bin yirmi üç. Safiye Hoca'nın doğum günü. Saat altı oldu. Şimdi onunla beraber alışverişe gittik. Hem okul için hem de bizim bir öğrencimiz var. Onun doğum günü. Onun için hediye işte ve alışveriş yaptık. Ben de o alışveriş esnasında güzel bir böyle bileklik buldum hediye amaçlı. Onu aldım. Şimdi de pasta siparişini verdim. İnsanlar mutlu olsun ya. İnsanları sevin ya. İyidir yani. Mutlu etmek, sevmek iyidir. Şimdi de eve doğru geçiyorum. Hediyeyi de arabanın burasına gizledim. Umarım yırtılmamıştır. Şöyle bir bakalım ya nasıl. Evet. Gayet güzel. Tabii buradan görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum da. Evet, sağ olun.
Şarkısı yapıyor.
Bu saatte
Dışarı çıkıyor.
on dokuz otuz yedi. Çocuklar pek fazla yürümeyeceğiz, haberiniz olsun. Tamam mı? Pastaneye gidiyoruz buradan.
Hastaneye mi?
Pasta alacağız. Annenize sürpriz yapacağız. Tamam mı? Tamam, anlaştık mı? Hadi bakalım.
Baba şunu da atacağız.
Onu atacağız.
Kemikleri köpekçiklere.
Hadi bakalım.
Allah Allah. Bilge ya. Başa bela ya. Bak. He, iyi yapıyorsun aferin. İn aşağı. Yavaş. Bilge lütfen. Bilge. Dur ağır ağır. Allah'ım. Yavrum bir gün bugün senle. Hayır kusura bakma. Kusura bakma. Tamam yavaş sürüyor ama tamam mı? Ağlama yavaş sür, anlaştık mı? Eve, sen eve gitme biz de o... Bak. Helal kız sana. Helal kız sana. Tebrik ederim seni. Güzel. Başkası, başkası olsa düşerdi. Şuradan insene kızım. Hop. <laughs> Aferin. Sağdan geç. Eve doğru dön. Allah Allah. Biz bu Bilge'yle ne yapacağız acaba? Ay çok yoruldum. Güya sürpriz yapacaktık. Koridorda. Ancak ne yazık ki koridorda Bilge pat diye kapıya basınca bütün <laughs> sürpriz berbat oldu. Şimdi siz hoş. İyi ki doğdun.
Hiç anlamadım. <laughs>
<laughs> Hiç mi anlamadım?
Hiç anlamadım.
Birazcık da mı anlamadım?
<laughs> Allah şu gelmiş diyor ki biz doğum günü pastası aldık diyor.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Var ya diyecek hiçbir şey yok ya.
Ama çok güzelmiş pasta.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Geldi koridorda durun bekleyin dedim. Şunu ayarlayayım dedim. Gitti zile bastı. Ha içeceği unuttum. Ha içecek kolumda. Allah'ım ya Rabbim. Ya bir rezillik ki.
Ben de Bilge'ye doğum günü pastası.
Tut.
Hayır sen gidince kızdım odamda. Sakın doğum günü pastası falan deme dedim.
Valla ben de çay aldım götürdüm gelecekler diyor.
Alkışlayın, alkışlayın.
<laughs>
Sarılın anneye. Sarılın anneye, bırakmayın anneyi. Ben gelene kadar bırakmayın. Ben gelene kadar bırakmayın. Hediye.
Bak ya. <laughs> Ne aldı ya?
Hediye.
Sen saat koridorda bakmadın o zaman.
Saat kardonu da baktım. Dur bırak. E, diğer taraftan.
Ay çok güzelmiş. <laughs> Teşekkür ederim.
Güzel mi?
<laughs> Evet.
Beğendin mi? Doğum günü pastası.
Ay çok güzelmiş. Takamam ki.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ne takalım?
He, bunun takımı çok kolaymış.
Çok güzelmiş ama ya.
Vay. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel oldu mu? Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Sağlam kalan tabakların da pek de sağlam kaldı söylenemez ha.
Altı kişilik var.
<laughs> Altı kişilik tabak kalmış. Burası da kırık sanki. Bura değil de şur şura kırılmış aynen.
Saat sekiz buçuk. Biraz daha gelmezse Safiye Hoca geç kalacağım okula. Bugün e, altı Aralık tarihlerden yedi Aralık yarın benim doğum günüm. Dün de e, Safiye Hoca'nın doğum günüydü. Bugün şimdi Neşet Baba bir dakika. Bir dakika Neşet Baba. Bugün e, bir öğrencimize sürpriz bir doğum günü yapacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Geçen sene Ayaz'a yapmıştım. Çok mutlu olmuştu Ayaz.
Hocam ne gerek vardı ya?
Çatalını da ver. Ayaz iyi ki doğdun. <laughs> Ay, ay. Bu sene de Enes'e yapacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Yukarıdaki öğrencileri önce yukarı gidelim. Çağıralım. Hadi gel. Benim hoparlörü buraya mı acaba çantama mı attım? Ne diyorsun Enes? Hoparlörü en son nereye koyduydum? Gir içeri beni bekle, ben öğretmen odasına gidiyorum Enes. İyi ki doğdun. <laughs>
Şaşırdı.
Ya şaşkın. Geçsene pastanın başına. Geç. Üfle üfle. Hadi hep birazdan. İyi ki doğdun Enes. İyi ki doğdun. <laughs> Ağla ağla. <laughs>
Sonrası, sonrası ne diyecektin?
Ha? Ha. Te teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Lan şoktan çıkamadı çocuk. yüz on iki arayayım mı? <laughs> Sarıl annene. Annene sarıl. <laughs>
Doğum günü kutlu olsun. Sizin de hayırlı yaşlarınız olsun hocam.
Şu anda kaç yaşına girdin? Hiç sorun yok, aynen. Aynen fotoğraf alalım.
Hadi geçin bakalım sıraya.
Gidiyor mu? Aynen. Tamam. Hadi
Şöyle alalım biraz.
Enes benden sana bir tane kırmızı kalem. Buyurun kardeşim. Berat'ın kalemi öğretmenim size de bir tane uçlu. Ben de vereceğim.
Şimdi şöyle yapalım. Kızlar aslında erkeklerden daha uzun. Ne yapsak?
Hocam nasıl ya? Hocam benim ayağım.
<laughs>
Hocam ben Ebu Bekir sınıfına şu perde ne zaman gelebilir? Gidiyor kaç gündür.
Heh, heh.
Bakalım bakalım ne yapayım.
Şöyle şuradan açsana. Tut. Heh, aynen. Heh. Heh.
Ben neydi vallahi Azap. Hayırlı olsun kanka.
Şöyle.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Oy, çok güzel.
İyi günlerde kullan.
Hocam biraz küçük gelmez mi? Küçük gelir bence.
Yani o
Bence on numara beş. Kaç yaş mı?
on on bir yaş.
Ay, on on bir hocam ben de on on bir yaş giyiyorum. Bana on iki on üç yaş.
<laughs>
Hocam hocam ben on iki on üç yaş giydim.
Sana küçük gelebilir, evet Ebu Bekir.
Ben de. Yok şu araba küçük gelir.
Beğendin mi Enes?
Evet sana kırmızı kalem hediye ettim.
<laughs> Bir de onu kaldı.
Sana şoka açılması.
Geçen sene de benim Ayaz diye bir öğrencim vardı.
Ayaz evet.
Ona e, ona bu sefer ben te, şey tek hazırlamıştım ama. O da aynı şekilde şok olmuştu. Sınıfa da yeni gelmişti. Sınıfa gel- geldim bir anda pastayı gösterince çocuk şok olmuştu, yerinden kalkamamıştı. Senin kadar şok olmadı ama tabii. Kitapları toplayın. Gel bunu katlayalım, geri koyalım. Heh.
Lades hocam.
Lades bitti ya.
Nasıl bitti hocam?
Bitmedi mi Lades?
Ha. Bekir Lades'e şeyi verdiniz. Hani o şey Öğren Lades, Lades'e gidelim.
Evet, bulmacayı verdim ya. Neyden beri?
Dün annem bana söyledi dedi de ben anneme zorla söyledim.
<laughs>
Hocam.
Ha, ha onu aa, anlaşıldı. Tamam, çok teşekkür
Hocam ne yapayım, Fenerbahçe'nin kalemim duruyor.
ederim. <laughs>
Onu git de Berat'a ver. Beşiktaş. Berat'a ver, Berat'a. Biz üç, biz üçüncü diye eğleniyorsun.
Güneş geliyorsa sıranı değiştir diyeceğim de bütün bütün sıralara güneş geliyor ne yazık ki. Arif, çatalı da, şey Arif nereden çıkıyor ama çatalı kullanabilirsin. <laughs> Çatal var ya orada, önünde görmüyor. <laughs> Her şey kürdanla yiyor. Önemli.
Yürüyüş zamanı. Yavaş! Evet. Bitti mi, yeter mi?
Evet, evet.
Güzel.
Şu kadar.
Güzel, aferin.
Bakayım. Bakayım.
Ne anlayacaksan bak bakalım.
Bak.
Ee. Ee.
Olağanüstü ulaşmıştı ya şeyim.
Benim olağanüstüden hiç inmedi ne yazık ki.